Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Allah Resulü'nün huzuruna girdiğimde çok şiddetli bir hastalıkla mücadele ettiğini gördüm. Dedim ki, ey Allah'ın Resulü, bu hastalık gerçekten çok ağır. Peygamber Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurdu. Evet, benim çektiğim acı sizden iki kişinin çektiği acı kadardır. Ben de dedim ki, bu sana iki kat ecir verilmesi içindir değil mi? Bunun üzerine şöyle buyurdu. Evet, dediğin gibidir. Sonra şu müjdeyi verdi. Bir Müslümana batan bir diken bile, ondan daha büyük bir sıkıntı da olsa, Allah Teala o sebeple günahlarını ağaçtan dökülen yapraklar gibi döker. Bu hadis sana ne anlatıyor? Düşüncelerini yorumlara yaz. Videoyu beğen, paylaş ve bu tür içerikler için kanala abone ol.